Minecraft ama komando oluyoruz ve köyü tsunami'den kurtarıyoruz. Ekiple beraber komando eğitimi alırken Minecraft dünyamızı tsunami basıyor. Bütün köylüleri ve canlıları kurtarmaya çalışıyoruz. Fakat bu tsunami çok güçlü, durduramadık. Videoda sizlerin de yardım etmeniz gerekecek. Sonuna kadar izleyin. Tsunami'den kurtarmak için bize yardım edin. Eğer daha fazla böyle video istiyorsan hemen aşağıdan like at. Kırmızı abone ol tuşuna da tıklarsan ismini ekrana koyuyorum. Bir sonraki video senin de adın bu ekranda çıkabilir. Bir kar yağar ince ince,
Bir kar yağar ince ince,
komandonun hali nice.
komandonun hali nice.
Bir operasyon var bu gece.
Bir operasyon var bu gece.
Vur vur dağcı komando.
Vur vur dağcı komando.
Aferin takım.
Sağ ol.
Aferin takım.
Sağ ol.
Aferin takım.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.
Bravo bravo. Evet, mükemmel bir komando olacaksınız. Sizi yetiştireceğim arkadaşlar. Ve Minecraft'ın en güçlü komandosu biz olacağız değil mi? Oo, evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün komando eğitimindeyiz. Gördüğünüz gibi çadırlarımızı yaptık, ateşimizi yaktık ve komando gibi yetiştireceğim sizi. Evet Cemal, komandolar nasıl yaşar biliyor musun?
Abi komandolar sürünerek yaşar.
Hayır, komandolar en zor durumda sürünse bile hayatta kalır. Yani zorda kalsan ateşini yakacaksın. Ateş yakmayı biliyor musun?
Ee, evet.
Nasıl yakarsın ateşi, anlat bakayım komando.
Abi nasıl yakarım? Taşları çakıştırırım. Odunun üstünde sonra da yakarım.
Hayır komando. Yanında çakmak olacak, ateş olacak, kibrit olacak. Diyelim ki yok, nasıl yapacaksın biliyor musun? Odunu böyle alıp e, sürteceksin böyle. Ellerinle böyle fış fış yapıp kıvılcım oluşturacaksın.
Aa.
Kıvılcımdan yapacaksın ateşi. Ve burada arkadaşlar yemeklerimiz, komando eğitimimiz devam ediyor. Evet arkadaşlar şu an ko- o ne? Ah, o ne? Dikkat dikkat.
Aa.
Köy tsunamisi mi geliyor? Son yirmi dakika diyor. Cemal bu ne?
Abo. Abi ben de bilmiyorum ne yapacağız. Pro oyuncu bu ne?
Pro oyuncu sen bilirsin oğlum, bu ne ya? Arkadaşlar tsunami falan diyor. Ne alaka tsunami ya? Biz burada komando eğitimi yapıyorduk değil mi Cemal?
Allah. Evet abi sürünecektim ben ne güzel böyle.
Köye tsunami geliyormuş, kurtarmalıyız. Allah Allah. Pro oyuncu Türkçe'ye Türkçe mi tercüme ediyorsun? Onu anladık. Burada da öyle yazıyor zaten değil mi Cemal?
Evet abi de bir şey diyeceğim. Biz nasıl kurtaralım ya? Biz ne yapacağız?
Oğlum bir şey diyeceğim. Biz nasıl kurtaracağız harbiden? Arkadaşlar komando... Oğlum Cemal biz komando değil miyiz? Tabii kurtarabiliriz.
Kurtarırız abi. Sen olduğumuzda kurtarırız.
Komandolar her şeyi yapar.
Yapar.
O zaman istikamet köy. Aa!
Oo.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Köy burada mıydı? Ben hani gidiyorum da köyün yerini bilmiyorum. Pro oyuncu köy nerede? Beni takip edin diyor. Tamam. Köyü biliyorsun değil mi? Koş. Koş çabuk bak, on dokuz dakikamız falan kaldı. Aa, arkadaşlar köylüler ölecek.
Hayır.
Oğlum bizi uzun yoldan getirdin ya. iki saattir yürüyoruz.
Ya vallahi ayaklarım ağrıdı pro oyuncu. Aa.
Geldik mi? Oh be.
Galiba geldik abi, ev var.
Sonunda geldik ya. Bu ne oğlum? Tek evli köy mü olur? Bu nasıl köy ya?
Yok abi bak. Bak buraya aşağı.
Aa, oo, asıl köy buradaymış. Golem molem köylüler. <laughs> Ulan yazık bunlara. Bunlar şimdi ölecek mi? Aa, sel geliyor. Kapatın lan seli. Allah! Bu mu lan sel? Tsunami.
Aa.
Aa!
Al. Lan oğlum bu tarladan geliyormuş la.
Ya biz de boş yere şey, streslendiriyorsun ya.
Ben bunu tsunami sandım ya. Ulan ekinlerini mahvettik adamların. Neyse özür dileyelim. Kardeş! Köylüler! Kusura bakmayın, ekinlerinizi mahvettik. Ee, özür dileriz ama sizi kurtarmaya geldik.
Önemli değil, önemli değil. Ee, ne olacak, neden kurtaracaksınız ya?
Oğlum köyünüzü tsunami basacakmış, haberiniz yok mu?
Ya bu balık tipli kim ya, tipe bak. <laughs>
Allah'ım benden ne istedin ya?
Oğlum sen de dalga geçiyor ha. Sen de dalga geçiyor.
Balık bizi nasıl kurtaracak lan? Tipe bak. <laughs>
Tsunami'yi bir halledelim, sen sonra göreceğim.
Oğlum dur dur. Vurmayın lan, vurmayın vurmayın. <laughs>
Lan siz görürsünüz tsunami'ymiş, yalan söylemeyin.
Neyse bunu boş verin siz. Biz nasıl kurtaracağız onun planı yapalım diyecektim. Bu ne lan?
Ne?
İzleyiciler like atarsa kreatif moda geçersiniz yazıyor. Aa. Ya böyle şeylere pek inanmıyorum ama bazen çalışıyor biliyorsunuz. Bakın burada ne yazıyor? Like atarsanız kreatife geçebilirsiniz. Kreatife geçip gizli bir yeraltı base'i yapalım mı bunlara? Korunaklı böyle. Ne diyorsun Cemal?
Bence olur abi. Sen ne diyorsun pro oyuncu?
Arkadaşlar sizce olur mu? Aa lan! Oğlum golem! Oğlum bize artistik yapma ha. Ben sizi korumaya geliyorum. Sen bize şekil yapıyorsun. Neyse arkadaşlar herkes like atabilir mi?
Bak.
Like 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 patlat patlat patlat. Evet, like butonunu kırana ödül var arkadaşlar. Kırın bakalım like'ları. Kırın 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 kırın. Oo çalıştı çalıştı çalıştı. Geçtim ben geçtim ben. Sen geçtin mi?
Ben de geçtim, ben de geçtim abi.
Bronzu geçememiş galiba.
Aha.
Oha, yumrukla tek attım. Neyse demirini aldım. Evet şu an kreatifteyiz arkadaşlar. Gençler yer altına nereden girelim? Burayı mı? Dur, köyü ortalamamız lazım.
Bence...
Evet köyün ortası neresi? Yükseldim.
Aa buldum.
Bu ağaç. Bak şu ağaç tam şura. Bu ağacı yok edin. Bu ağacı kaldıralım.
Oo, puş.
Biz var ya küçükken e, ağaç, erik ağaçlarına falan böyle dalıyorduk.
He?
Erik yiyorduk. <laughs> Aynen böyle.
Erik mi? Abi erik toprakta yetişmiyor mu ya?
Erik toprakta mı yetişiyor? Ağaçta yetişiyor. Allah Allah.
Valla bizim orada suda yetişiyor.
Allah Allah. Balık dünyasında öyle herhalde.
Yani balık dünyasında hem yıkanmış olarak çıkıyor hem de taze olarak çıkıyor. Çok güzel. Siz niye yapmıyorsunuz öyle?
Oğlum o nasıl bir dünya ya? Oo, öyle dünya mı olur? Neyse şuraya bir gizli sığınak girişi yapalım. Tut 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 tut. Tak! Nasıl? Buraya bir kapak yapalım.
Abi sen sihirbaz mısın ya?
Sihir baze baze. Aa bu ne? Oo, korumalı galiba bunlar. Dur şunları merak ettim. Bu neymiş ya?
Abi ne oldu kafana?
Aa kafama taktım. Aa, bunlar suda nefes almak için galiba. Şunlara bak şunlara arkadaşlar, bunlar ne böyle? Wee!
Anam abi biz balıkçılar bunlardan korkarız.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Nefes alan şey. Tamam tamam, tsunami gelirse bunlarla kendimizi koruyabiliriz. Ama köylüleri korumak için mekanı yapmamız lazım yine. Çalışın gençler, çalışın çalışın çalışın. Şöyle obsidiyenden yapalım arkadaşlar. Ama nasıl gireceğiz işte şuraya bir ortasına şey lazım. Kapak lazım.
Heh buldum. Olur mu?
Oğlum bu delikli kapak ya.
Delikte ne olacak abi? İki tane su gelsin.
Oğlum su, su geldiğinde buradan aşağıya gidecek, olmaz. Bu olur bence.
Abi bu tahta bu ya.
Bu olmaz mı? Deneyelim, su geçirecek mi?
Dur iniyorum arkadaşlar. Oo, su gelmiyor. Vallahi su gelmiyor.
Nasıl gelmiyor ya?
Yemin ediyorum, gel aşağı, gel aşağı, gel aşağı deneyelim.
Geliyorum aşağı.
Yo vallahi su gelmiyor. Tamam güzel.
Tamam.
Arkadaşlar kapağı bulduk. Şimdi obsidyenden buraları kapatacağım. İzleyin şimdi arkadaşlar. Evet siz de alt tarafı yapın. Gençler çalışın hadi ya. He.
Abi bir şey bir şey soracağım. Ben evlere kamera koysam tsunami'yi gözetleriz.
Mantıklı mantıklı. Yerleştir kameraları, yerleştir. Ya pro oyuncu nerede?
Ama
Pro oyuncu! Yardım etsen oğlum, gezmeye mi geldik buraya? Hızlanın hızlan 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 hızlan. Evet, obsidyenden mekanımızı yaptık arkadaşlar.
tamam.
Şimdi buraya tak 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 tak. Üç kapılı bir oda yapacağız. Çelik kapı. Çelik kapı koyuyorum. Şimdi üç tane kapımız var. Tak tak tak. Oo, şifreli kapı. Şifre. Evet.
Şifre ne? Şifre ne?
Şifreyi şöyle tahmin et. Bayağı bir şanslı bir sayı.
Olmadı. Bu da olmadı. Bilemedim ki abi. Benim beynim yetmedi buna.
Yetmedi mi?
Yetmedi. Ben balığım.
üç ile başlıyor.
üç.
Yetti de.
Yetmedi.
üçten sonra bir gel.
Ana pro oyuncu abi şeyler getiriyor.
Oo, inekleri getirmiş. Tamam güzel. Evet, obsidyenden yaptık arkadaşlar. Şimdi yeri bedrock yapacağız şuraya. Slash slash set. Evet, yeri bedrock yap. Lan! Ha, ölmedi değil mi kimse? Tamam. O Hop şu kenarları.
Abi benim aklıma bir şey geldi. Neredesin?
Evet sen kenarları ver, kameralara bakalım. Kameralara ver bakalım.
Heh.
Hadi hadi bakalım Demet Akalın. Evet arkadaşlar inceliyoruz şu an.
Aha ha.
Bir. Oğlum çalışmıyor. You cannot do this. This only by tutorials. Oğlum bu senin kameraların, sen bakabiliyorsun.
E ver abi o zaman ben bakayım, Allah Allah.
O zaman bize haber vereceksin. Bak eğer tsunami geldiğinde haber vermezsen seni komandoluktan istifa ettiririm ha.
<gasps> Veririm komutanım.
Ona göre. Komando dediğin zamanında haber verecek, anladın mı?
Anladım o komutanım.
Arkadaşlar siz de komando olmak istiyor musunuz? Eğer video izleyen komando olmak isteyen varsa kanalıma abone olsun. Yani benim kanalıma abone olanlar komandodur değil mi Balık Cemal?
Evet abim.
O zaman kırmızı abone ol tuşuna tıklayın. Sizler de bir komando olun. Komandolar disiplinlidir arkadaşlar. Siz de disiplinli olacaksınız. Çünkü sizler Samet Parlak izleyicisisiniz. Oğlum iyi konuştum ha. İşte.
Ya ben daha iyi konuşurdum ya.
Konuş lan. Sen hani insanlara komutanlık yapmaya çalış bakalım. Yapabilecek misin? Gel. Ben izleyiciyim şu an. Gel karşıma.
Sen abone olmadın mı?
Olmadım abone. Niye olayım abone sana?
Ol lan abone.
Oo, silah mı çekiyor? Aa! Aa!
Abone olmayanlara böyle olacak. Ama biz sevenler için.
Yok yok olmaz olmaz, öyle olmaz, öyle böyle komutan mı olur ya? Silahla zorla tehdit ediyor. Ben severek abone yaptırıyorum insanları.
Ya.
İnsanlar Samet Parlak izlemeyi sevdiği için abone oluyor. Zorla değil. Anladın mı?
Hmm.
Sevecekler. Öyle abone olacaklar. Zorla olmaz.
Ay ben buraya yatak koydum.
Bir şey diyeceğim, yatağa koydun güzel de bunu küçücük şey yapmış ya. Birazcık büyüt bunu. Şu yanına eklemeler yapalım. Diğer hayvanları da getireceğiz buraya çünkü.
Abi ahırda mı yatsın bunlar ya köylüler?
Ya köylüler daha gelmedi ya. Doğru. Evet şöyle yaptık. Oğlum bu ne, her yere yatak yapmışsın. Yatmaya mı geliyoruz buraya? Burası sığınak. Allah Allah.
Ya abi ya insanlar yatacak.
Yatmasın oğlum, ayakta dursunlar Allah Allah. Tsunami gelene kadar koruma yeri yapıyoruz buraya. Bu kadar yatak yeter. Sıkışırsınız. Şifre ne? <laughs> <laughs> Aferin, buldu. Oo, inek. Oğlum bu nasıl çıktı buradan ya?
Bulmuş.
Şuraya kapı yapalım arkadaşlar. Kapısız yapmış.
Keserim seni, yürü.
Oo. Şuraya kapımızı koyalım.
Bir şey diyeceğim. Aa.
Getir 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 getir. Oğlum tavuk dışarı çıktı. Tavuk gel buraya gel.
Çık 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 çık.
Tavuğu nasıl getireceğiz ya? Ha öyle mi? Ver bana, ver ben yapacağım. Ver ver ver.
Al.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Abi sen ne anlarsın tavuk almaktan ya? Allah Allah.
Gel gel pis pis. Gel pis pis pis. Pis pis. Gel pis pis pis.
Pisi pisi mi?
He öyle diyorum ben, gelmez mi? Pis pis.
Abi
Bak geliyor. Pis pis pis. Pis pis. La oğlum hepsi dışarı çıktı.
bak seni sevmiyor.
Sen niye kapı açıyorsun kapıyı? Tamam arkadaşlar hallettik. <laughs> Oğlum bu sıkışmış burada pro oyuncu.
Ana abi.
Gel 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 gel. Kapı açılmıyor lan. Oğlum şifreyi niye değiştirdiniz?
Kendisi de işte abi, biz yapmadık.
Lan var ya, korkutuyorsun beni ha. Burada. Neyi unuttun?
Aa abi biz ne yapmadık?
Ne unuttun?
Biz buraya yemek toplayacaktık. Ben şimdi burada yemek toplayalım mı?
Doğru doğru, yemek lazım. Yemek yeri yapalım. Gel mutfak. Şuraya kapı koyalım.
Mutfak mı?
Yap şöyle yeni bir oda. Tamam burayı sağlam yapalım. Hangi blok kullanalım? Büyüt şurayı.
Bence burada obsidyen kullanalım.
Bu büyüt. Tamam olur. Obsidian odası yap buraya. Yap bakalım, build yeteneklerini görelim. Oo güzel, atlar geldi. <laughs> Oğlum minik köylüye bak. Lan ne yapıyorsun sen?
İyiyim ya abi, çok sağ ol bizi kurtardığın için.
Ne demek kardeşim, rica ederim ya. Sen balık Cemal abine teşekkür et.
Balık Kemal sana teşekkür ederim.
Önemli değil. Anam kedi beni yer bu.
Lan ne oldu?
Abi kedi miydi o?
Ne kedisi oğlum, kedi yok, tavuk var. Şimdi buraya canlarınız sıkılmaması için oyuncaklar koyacağım arkadaşlar. Bakın burada nelerimiz varmış. Şöyle gördüğünüz gibi o per yatağın başına bir oyuncak koyuyorum. Farklı farklı oyuncaklar koyalım arkadaşlar. Oo maskeli adam var. Bak maskeli. Oo korkunç. Aa tuvaleti buraya koydum.
Hı?
Altın <laughs> altın tuvalet. Tamam.
Altın tuvalet mi?
Vallahi aynada koyalım şuraya.
Hayalim.
O pompayı da koyduk. Şimdi tuvalet orası. Buraya da arkadaşlar o jacuzzi koyacağım. Jacuzzi keyif.
Ya pro oyuncu koyma bunları.
Arkadaşlar gelin jacuzzi'de biraz eğlenek.
Jacuzzi'de mi?
Gel gel gel. Oo buraya ne eksik sence?
Ben de bir şey sandım ya.
Oyun parkı eksik. Oyun parkı yapalım. Bir oda daha aç.
Çocuklar için değil mi?
Çocuklar var oğlum, bir sürü bebek var burada, görmüyor musun?
Ben de bebeğim. Ben de balığım.
Yani sen de bebeksin zaten, onu ben fark etmiştim. Tamam arkadaşlar oyuncak odası yapalım bir tane.
Abi bana da bir tane oyuncak verir misin?
Nereye yapıyorsun odayı?
Bak şimdi burası abi sandık odası.
Şuradan ilerleyelim mi?
Hazır mısın?
Gel.
Efendim?
Şuradan ilerliyorum, bir oda daha yapacağım buraya. Oba. Lan lan. Fazla şey oldu, fazla şey oldu. Yardım lazım, yardım. Su geliyor, su geliyor. Tsunami başladı mı tsunami? Kameraları kontrol et.
Bakayım bir dakika. Tsunami yok.
Oğlum vallahi su sızmaya başlamış, sana yemin ediyorum. Buradan su geldi. Hemen kapatıyorum. Oğlum bedrock yaptım, burası sağlam olsun arkadaşlar. Çabuk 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 çabuk, yardım et yardım et yardım et yardım et. Gel buraya oyun parkını yapalım, çocuklar sıkılmasın ya. Oo atlı karıncamız var. Oh oh trenlerimiz var şöyle oyuncak. Ve buraya da kaykay koyalım şöyle. Oo kay bakalım.
Oo, çok zevkli lan. Kaysana pro oyuncu sen de. Kay. Oley. <laughs> Mükemmel.
Ben de kayayım mı?
Kay bakalım. Bu ne? O bu direkt ne? Bu direkt ne böyle? Ne yapılıyor bunda?
Salıncak direği bence.
Aa, olabilir. Dama oynamayı biliyor musun sen?
Vallahi abi <laughs> ya bu benim var ya en iyi oynadığım oyun. Vallahi seni yenerim ben.
Yemin et.
üç round yapalım, üç sıfır yenerim.
Ee, arkadaşlar bilmeyenler varsa damayı anlatıyorum. Bakın burada gördüğünüz siyah var ya. Bu, bununla bu kırmızı yan yana geldi diyelim. Bu siyahla üstünden atlıyorsun. Şöyle bak, üstünden atladım, buraya geldim. Bura bura böyle böyle üstünden atlayarak atladığın her taşı kendine alabiliyorsun yani. Anlatamadım ya. Sen anlat.
Ben anlatayım mı abi?
Anlat anlat.
Şimdi burada siyahlarla birlikte üstüne atladığın taşı kırmızıya denk gelirse onu alıyorsun.
Onu alıyorsun, oyundan atıyorsun. Yani karşının taşlarını gitgide azaltıyorsun. Bütün taşlarını yediğin zaman kazanıyorsun, değil mi? Anlattık.
Aynen.
Şu ne? Ana!
Aha.
Seksek! Aa, bu çok güzel. Birler, ikiler, üçler. Biliyor musun seksek oynamayı?
Abi biliyorum da benim bacağım sakat. Balıkların bacakları çok iyi gelişmediği için.
Dur dur. Kum kum kum. Burada da kum oynarız. Atla bakayım. Birlerden at başla, en baştan. Birlerdesin. Başla. üç, iki.
Bir.
Oğlum yandın yandın. Bire değmeyeceksin birlerdeyken. Çık kenara çık.
Ha.
Ben geçiyorum.
Ama yani.
üç, iki, bir. Arkadaşlar bu oynamayı bilmiyor bak. Birlerdeyken bire değmeden geçmeye çalışacaksın böyle. üç, iki, bir. Hop. Evet, birler, ikiler, üçler. Hop.
Ha yediye değdin.
Oğlum bunlar serbest ki. Böyle geri dönüyorsun sonra. Hop.
Ee,
Hop. Hop. Gördün, geçtim ben. İkilerdeyiz ya. İkilerdeyim şu an ben.
hop.
Ben şu an ikilere geçtim arkadaşlar. İzleyin. İkilerde olduğum için ikiye değmemem lazım. Hop. Üçe değiyorum. Hop. Hop. Woo! Böyle böyle geçiyorsun.
Eee.
Nasıl güzel oyun değil mi? Çok eğlenceli.
Vallahi bence tamamdır abi, güzel oldu bura. Böyle bir kapı koyalım.
Tamam, burada çocukları buraya çekin. Çocukları buraya alın. Çocukları. Tamam, bunu da koyalım.
Çocuklar gelin.
Çocuk adamlar. Allah bak, buradan tsunami suyu geliyor bak yavaştan dışarıda. Hemen şuraları kapatalım. Şurayı da kapattık mı? Güzel. Çek çocukları. Çek çek çek. Lan veletler. Lan yatakta ne yapıyorsunuz? Geçin geçin geç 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 geç. Tsunami gelecek ya.
Abi çocuklara hiç öyle davranılır mı ya?
Oğlum çocuklara şey yap orada. Balık Cemal. Orada bir şarkı markı söyle çağır. Yüz taramalı kapı koydum.
He, tamam gelin.
Sadece ben girebiliyorum.
Kırmızı.
Allah Allah.
Bak abi.
Vay, buraya ne yapmış lan? Oo, hazine yapmış, güzel. Bak işte bu zekice bir fikir. Ama zeki olmayan bir fikir söyleyeyim sana. Oğlum bütün zengin ekipmanları buraya koymuşsun. Güzel olan şey, eğer ki tsunami köye zarar verirse bu altınlarla hayatta kalabiliriz. Seni tebrik ediyorum. Ama dışarısı neden taş? Taştan su girer.
Geçeceğim.
Burayı sağlam yap. Bedrock ya da obsidyen yap. Kameraya bak, kameraya bak, tsunami geliyor mu? Şöyle hop otuz bir diyelim.
Bakalım. Kameram bozuluyor. Ha yok tamam.
Oğlum bu kapının şifresi niye açılmıyor? Ha, açıldı. Tamam. Oh, kameraları buraya yerleştirmiş. Ee, şu an etraf temiz gibi arkadaşlar. Tsunami falan gelmiyor ama süremiz bitti galiba. Çete baksanıza, yazı falan var mı?
Yok abi bir şey olmamıştır.
Aa! Lan buradan bir su geliyor. Gitgide büyüyor.
Ne, ne, nasıl abi ya? Olamaz öyle bir şey.
Oğlum kameraya baktın mı sen kameraya?
Hatırlıyor musun?
Sen nasıl kameraya bakıyorsun?
Yok. Dur bakayım bir dakika.
Bu ne lan?
Abo! Abi tsunami.
Aa, gitgide büyüyor bu. Gitgide büyüyor bu. Gitgide büyüyor.
Abi büyüyor.
Arkadaşlar çabuk, şurada iki tane köylü var. Bunları içeri al. Lan dışarıda hala köylü var. <laughs> Lan gelsene, öleceksin. Salak, öleceksin.
Ben gelmiyorum, öleceğim.
Lan salak nereye gidiyor? Su geliyor. Of ya.
Abi seni kameradan görüyorum arkanda.
Burada da var, burada da var, burada da var. Oğlum girsenize lan. Gelin buraya, gelin buraya. Oğlum bunlar benden kaçıyor. Tsunami geliyor. Giriyorum, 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 giriyorum. Şöyle kapatalım arkadaşlar.
Abi dört ve beşinci kameralar gitmiş.
Ne? Kameralar mı gitti?
Evet dört ve beşinci kamera gitti.
Olamaz, olamaz. Her yeri su basıyor. Hop geldim gençler. Su sızıyorum bir yerden. Sağlam oldu değil mi?
Bu mu? Bakalım.
Sağlam oldu. Yaşıyor herkes. Dur bakalım, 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 bakalım. Bakalım. Evet burası sağlam. İnsanlar burada arkadaşlar. Bazı kişiler yukarıda öldü galiba. Su sızıntısı falan yok değil mi?
Allah burada yok. Şuraya bakıyorum.
Tamam tamam, hatta bu kapıya gerek bile yok oğlum ya, kırdım kapıyı. Oo nasıl broncu? Kapı açınca su gelmiyor değil mi? Deneyelim arkadaşlar. Oo şuraya bakın lan. Oha lan o o.
Su abi su abi su sızıyor.
Dur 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 dur, kapat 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 kapattım kapattım. Tamam tamam, korkmayın korkma.
Su sızıyor su sızıyor.
Nereden sızıyor?
İçeride sızıyor.
Nasıl nasıl nereden geldi?
Koş koş koş.
Nerede, açık mı var?
Blok kırıldı.
Kapat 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 kapat. Sakın ha sakın ha. Lan buraya da su gelmiş. Bu nereden geldi? Allah. Oğlum iki damla geldi. Bu iki damladan mı geldi bu? Nasıl kapatacağız?
Bir dakika bakıyorum hemen.
Oğlum yer, yer altından geliyor. Ne?
Allah yanıyoruz.
Olamaz. Olamaz arkadaşlar.
Sünger abi sünger abi sünger.
Ne süngeri? Aa mantıklı. Evet evet evet, çalış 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 çalış. Hayatta koruyacağız. Oğlum bedrock'tan nasıl geçiyor bu su?
Abi vallahi bu tsunami galiba çok güçlü.
Çok güçlü harbiden ya arkadaşlar. Ne yapacağız? Allah, benim oyunum kasmaya başladı arkadaşlar.
Emin misin?
Sizin de kasıyor mu?
Benim oyunum titredi.
Oyun ekran titremeye başladı. Galiba yukarıda çok yük var. Bakalım bir. Oo, her yer su olmuş. Şuraya bakın. Yemin ediyorum köyün her yeri su. Oo, ne tarla kalmış ne bir şey. Size bir şey diyeyim mi?
Bir şey diyeceğim, benim oyunum
Bu tsunami sandığımızdan çok daha güçlü. Minecraft dünyasını kaplayacak, köy değil. Olamaz ya. Ne yapacağız gençler? Bir fikri olan yok mu? Komandolar. En azından iyi düşünelim.
kamera.
İnsanlar burada ölmedi değil mi? Köylüler sizi kurtardık. İyisiniz. Şanslısınız.
Adamsın, iyi ki varsın ya.
Lan!
Abi koş koş.
Hayır. Hayır hayır çabuk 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 korumamız lazım burayı. Lan oğlum ne yapıyoruz? Çabuk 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 çabuk.
Biz bir şey yapmadık abi, bir anda gelişti vallahi abi.
Oğlum kırmayın şurayı ya. Kırmayın ya. Bak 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 duvarları duvarları kırmışsınız.
Kırmadık.
Bak duvarları kırmışsınız. Şöyle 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 şöyle. Şimdi gençler bizim bu suyu tamamen durdurmamız lazım. Onun için de dışarı çıkmalıyız. Sizlere ekipman atacağım. Bu ekipmanlar sayesinde suyun içinde nefes alabileceksiniz. Al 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 al. Giyin bunları, giyin bunları.
Hadi abi bu benim ilk operasyonum.
Evet gençler, giy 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 giy. Operasyona çıkıyoruz.
Abi benim zırhım zaten kendi kafamda. Ben balığım, nefes alıyorum, merak etme ya.
He doğru la, bu balıktı.
Al bak yüzgeçlerim var şurada.
Tamam tamam. Tamam. O oksijen tüpü de alsana. Eline al, eline. Oksijen tüpünü he. O zaman arkadaşlar çıkalım. Selamun aleyküm. Şimdi bunun kaynağını bulmamız lazım. Uy, şuraya bak ya. Bunun kaynağını bulup çözmemiz lazım burayı. Ee,
Abi her yer toprak olmuş.
şuraya bakın arkadaşlar. Minecraft haritası gitmiş oğlum. Bizim bunu durdurmamız lazım.
Aha.
Sünger koyalım. Her yere sünger koyalım.
Vallahi abi ben direkt her yere.
Gel. Şöyle koysak olur mu? O oluyor lan.
Ama oyunum çok donuyor arkadaşlar şu an. İşe yarıyor mu? Yok oğlum, bu <laughs> böyle çözülmez.
İşe yarıyor abi.
Geri tekrardan su doluyor. Şuraya bakın, şuraya bakın arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz ya.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Galiba tek çaremiz var.
Suyu içelim.
Bunun üstüne bir soğuk su mu içelim diyorsun? <laughs> Evet arkadaşlar, ben bir çözüm biliyorum ama söylesem mi?
Söyle abi. Her türlü şey yapmak lazım.
Şu an videoyu izleyip like atmayan, abone olmayanlar var. Bir de yorum atmayanlar var. Eğer herkes yaparsa belki de bu Minecraft dünyası çözülebilir. Çünkü bizim bu dünyayı sevdiğimizi kanıtlamamız lazım, anladın mı?
O zaman abi ne yapıyoruz?
Belki de köylülerle beraber yeni bir köye ışınlanırız. Hadi arkadaşlar, bu son şansımız. Hep beraber burayı kurtaralım. Yorum atın, abone olun ve like atın. Üçünü de yapın. Buradan ışınlanalım. Hadi!
On.
Oo, şuraya bakın, rekor yorum gelecek. Rekor beğeni ve rekor abonelik. İşte bu video her şeyi kurtaracak. Bütün insanları kurtaracağız. Samet Parlak ailesi, desteklerinizi bekliyoruz. Ve woohoo! İşte bu be. Siz var ya adamsınız, iyi ki varsınız arkadaşlar. Bütün köylüler gördüğünüz gibi atlar, inekler, tavuklar hepsi bu köyde toplandı. Ve Minecraft dünyamız artık düzgün. Şöyle bakalım. Lan! Burada bir su geliyor. Kapat şunu, kapat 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 kapat.
Allah!
Allah, şurayı kapatalım. Başka var mı etraftan yanan böyle gelen su? Yok. Gördüğünüz gibi tertemiz. O suyu da düzelttik ve artık tsunami falan yok. Minecraft dünyamız çok iyi sayenizde. Daha fazla böyle video için like atıp abone olmayı unutmayın. Ve sol taraftaki yeni videoyu tıklayın arkadaşlar. Aferin takım.
Sol.
Aferin merkeze. Sol sol sol. Bay bay.
Aa!
Sola tıkla kanka, yeni videodayız.